Efendim? Ay teşekkür ederiz.
Bugün 15 ya böyle çocuklara hediye veriyorum.
Ay teşekkür ederiz. <laughs> Tamam. Ne verdiler sana? Her şeyler. Bugün 15'i. 15'i mi bugün? Yarın değil miydi? Bayburt'ta Ramazan'ın 15'inde hediye veriyorlar. Çikolata veriyorlar kapıya gelenlere. Evet aynen öyle. İyi ki de almışız.
Ya bir tane daha çocuk var deseydin de.
Görmemiştim. Yavaş yavaş. <laughs> Oraya mı gideceksiniz? Hadi gidin bakalım. <laughs> 15'i topluyoruz. <laughs> Amcamız sen de mi topluyorsun? <laughs>
Hadi bir tamam.
Evet hadi.
Tamam ben
Hayır çocuklar çalacak.
Gel bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Gel ayakkabılara basma.
Heh, ayakkabıları basmadan. Hı. Orada dur kızım orada.
Nerede?
Videoya çek, videoya çek.
<laughs> Önde dur. Ha? Ne?
Videoya çek.
Kadını çek.
Hadi sen bir şey çekeyim mi? Yok mu şey değil mi?
Alsana kızım.
15.
Ha. Hadi.
Aldın mı?
Aldı.
Anne çıkarsana şu çocuk kalabalık.
Ha. Tamam dur. <laughs> Öyle tutuyorlar ki.
Çıkarsana bir anne.
Tamam gel hadi.
15'i. 15'i.
Sana gel küçük çocuk ya.
<laughs> Ha.
Ya o da küçük çocuk.
Hadi. Hadi tamam hadi aldınız gelin. Hadi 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 şımardınız ha. Şekerler aldıkça <laughs> şımardılar. Bence de.
Ayşe'yle.
Ayşe Hilal. Amca sana diyor.
Gel bak ablam çantanı aç.
Ha, şekeri atsın çantasına. At.
Açacağım bana.
Heh.
Çantasını niye kapattınız?
Kapalı mı?
Ben çantamdan. Hadi koy.
Dur. Heh.
Benim çantam taşı.
Heh, tamam açık dursun öyle kızım.
Tamam hadi.
Hı.
Niye?
Açık dursun aldıkça atarız hadi.
Tamam hadi boş ver. Yok yok kapatma.
Hadi geç hadi geç. Hadi hadi Ayşe'yle.
Hadi kasaba.
Mahallede git bakkala git.
Oğlum eve gidiyoruz. Ne istiyorsun? Saçmalama.
Oğlum sonra bakkaldan.
Eve gidiyoruz oğlum.
Oğlum oyun oynayacağız dışarıda. Anne bugün nerede?
15.
He.
15.
Bakkal geldim.
Ben
Haklı kapatmakta.
Şimdi bize susuzluk.
Aha, arabanın içinden aldılar 15'ini. <laughs>
15'ini. Bence de aldılar 15'ini.
Kızım azıcık yavaş yürüyün ki siz de yakalanın da. <laughs>
Bugün nerede o?
15 Ayşe'yle.
Ay yok hatırladı ama bu sefer.
<laughs> Aynen.
Öyle çok şeker topladım ki.
Ha? Orada kimse yok ki.
Hadi bak orada bak.
Hadi koşun bak Ayşe'yle. Bak abilerin çıktığı yere girin.
Siz gelmediniz yukarıdan burada hemen gittim.
Bak Ayşe'yle. Ayşe'yle bak teyze veriyor. Bak 15'i veriyor. Koş koş koş. <laughs>
15'i.
Hadi alsanıza kızım. Alın cevizlerinizi hadi. Aferin.
Sadece fındık var. Bu da şeker Ayşe'ler.
Ben mi?
Anne bu da şeker.
Evet çikolata.
Bu da ceviz.
Hadi koş koş koş.
Bağırın hadi bağırma bugün ne?
Hadi koşun.
Bak orada teyze bak.
Bak teyze bekliyor sizi karşıda.
Selam bak orada var.
15'i. <laughs>
15'i.
Hadi geç geç, teyze sizi bekliyor. <laughs>
15'i.
Dön sırtını dön.
Heh, dön sırtını da koysun teyze.
Ha, dön.
Tamam dön sen de. Tamam hadi hayırlı akşamlar. <laughs> Hadi gelin. Hadi gel gel gel.
15'i.
Araba geliyor, araba geliyor. Araba geliyor yavaş. <laughs> Şenlik ya. <laughs> Aynen.
Çok güzelmiş vallahi ben ilk defa denk geldim. Hayır oraya girme bak orada var.
Orada kimse yok Ayşe'yle. Bak şurada var, oraya girin. Heh, hadi gir. Tamam gir oraya gir. Gir bak gir. Tamam gir, ben buradayım. Yukarı çık.
Yemin ediyorum şu ışıktan korktum, polis sandım ya.
<laughs> Ya polis olsaydı? <laughs> Yukarıda yok kimse Ayşe'yle. Gel in aşağıya bak orada.
Aşağıda.
Tamam bekleyin. <laughs> Al hadi sen de.
Bir tane de bebek var arkada.
<laughs> Aferin. Kardeşine de al Ayşe'yle. Kardeşine de veriyor abla. Ona da al. Heh, tamam hadi gelin şimdi. Hadi gel gel gel. Hadi koş.
Buraya basın.
Sen de oraya bas Semanur, sen de oraya bas.
15'i.
Hani bizim 15'imiz? Ben de istiyorum.
Git almamış ki.
Git al Muhammed Aybars. Hadi benimki. <laughs> Biz de aldık.
Sema Nur'a.
Teşekkür ettik. Haydi iyi akşamlar.
Falan da uzamış, güzel olmuş.
<laughs> Aynen uzadı. <laughs> İyi akşamlar.
Anne. Anne.
Aa, Kadriye teyze de verecek. Aha, bu benimki mi? Kadriye teyze.
Teşekkür.
Bunlar benim mi? Yoksa çocukların?
He.
<laughs> Ay çocuklara da başka. Hadi. Hadi geç Ayşe, Mamuş. <laughs>
Tamam.
Haydi hayırlı akşamlar.
Tamam.
Geciktiniz siz.
Niye geciktik?
Size böyle. Evet, çok geciktim.
Niye ayırmadın payımızı?
Vallahi hiç beklemiyordum.
Yalan.
Kaldım yetmedi.
<laughs>
Bir de şey Erhan da şey yaptı. İlk kim gelecek hesap var.
Evet, aynen öyle.
Yetmedi.
Neyse.
Hayır.
Kutuyla ver bari, kutuyla ver. Eve gideceğiz. <laughs>
Hayır.
Al kuzum.
Al, al Muhammed Aybars al. Al hadi.
15'i.
Al bunlar da siz.
15'i.
Yoksa onlar
Tamam geçiyoruz. Bir şekerlerini ver bakalım.
Tamam içeri gir.
Yok şimdi ver.
Onda da bitti, hiç boşuna şeyler kamerasına gelecek. Onun da bitti.
Aynen.
Şimdi bizim
<laughs>
Şeker para verin.
Babaannenin şekerleri mi bitti? Ay şeyler. Hadi görüşürüz.
Araba kurtarır.
Ay şeyler. Babaannenin şekerleri bitti galiba. He?
Tamam oğlum, bitmedi bitmedi, ne olur.
Bayağı kalabalık oldu ama.
Koyma yeri.
<laughs> Muhammed Aybars'ın şapkası da doldu.
Tamam, şapkasına koy.
Aha.
Babaanne küçük ben de Semanlı'ya da bay bay ayrı.
Bayağı arkadaşım.
Hadi içeri gidelim.
Gelin siz.
Oo.
Oo! Neler topladık neler.
Uy.
Sen ne topladın Mamuş?
Bak bak bak.
Resmen kuş gibi şey toplamışız ya.
<laughs> Mamuş'unkiler de orada. <laughs> Mamuş'a da verdiler. <laughs>
Mamuş sen hangilerle? Babaannesi sen hangiler?
Babana baksan bir sürü almışız, kafamız kayıştı değil mi?
Evet.
Önce de